Oluyor?
He.
Dördüncü değil mi?
Üçüncü.
Üçüncü ya da dördüncü, biz buna bakarız. Parkurun üçüncü, dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Yanımda yine Aliş var.
Merhaba.
Parkurda.
Abi şunu kapatayım. Dur, tamam geliyorum.
Burada denilen artık hiçbir şey değil.
Ben yendim bak.
Devam edelim. Kaç az kalmış baksana.
Bu ne ya? Bak.
Bitirmeye parkuru.
Ne? Çok bir tane daha çıkart bana.
Ne kat?
Bir tane daha çıkart.
Aliş bu videoda gülme, tamam mı?
Hey.
Aliş <laughs> tamam.
Bunları turunculara diyeceğiz burada.
Değil mi, ben gelmedim de.
Tamam.
Aliş ne kadar ilerlemiş.
Abi turuncuya diyeceğiz. Pembeye değmeyeceğiz.
Aliş bana da geçer misin?
Ben geçeyim.
Aliş.
Ay senin ya senin büyük çok ağır tabii. O yüzden geçemiyorum.
Demin Aliş oynuyordu. Aliş'ten aldım. Aliş.
Tabletin çok ağır diye geçemiyorum.
Ne ağrıyor?
Çok ağır benim göre.
Sen beceremiyorsun.
Yo tabletin çok ağır.
Hadi. Gidiyordum vallahi, geçtim burası basit.
Bak abi turunculara değeceğiz ha.
Burada amaç ne ki?
Turunculara değeceğiz. Pembelere değmeyeceğiz.
Daha o şimdi mi söylenir? Zıpla. Bu ne?
Bu.
Dur Aliş.
Değil mi?
Kolum değiyor, sıyırıyor.
Ay benimkinin de. Ha ben geçtim buraya.
Beni bekle.
Burası çok kolay ki.
Neresi?
Bu.
Bu parkur çok mu basit?
Benden.
Tırmanamaz. Daha tırmanmasını beceremiyorum. Mavilere değmiyoruz. Açık mavilere. Ne yapıyorsun Aliş? Ben de Aliş'i izleyeceğim. Hadi Aliş de geldi, devam edelim.
Ben otomatik yapabilirdim.
Hop.
Otomatik. Otomatik.
Hop.
Topu, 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 topu.
Hadi Aliş.
Buk.
Şu anda Aliş'i izliyorsunuz.
Dur.
Aliş bak, ben sen o zamana kadar parkuru 3 kez bitirmiştim. Çay kahve içiyordum hadi. Hadi Ali. Yaparsın.
Acele etme, boş ver, sıkıntı yok. Devam hadi. Oh be son.
Hop sonunda. Çok. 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 Çok.
Ya Aliş beni bekle. Ben senin gibi pro değilim.
Çok. Çok.
Bekle beni.
Şuraya da geçeyim. Öldün zaten.
Tamam hadi. Gün gelir devran döner. Oh, düştüm. Ben burada yürürüm ki.
Kesin yürürsün. Ay abi gerçekten benim yanıma. Ben yetiştiremiyorum ben.
Hadi Aliş.
Buradan.
Düştüm, bekle.
Burası çok zor. Gerçek. Burası çok zor.
Ne kadar zor olabilir ki?
Çok zor.
Spiderman, Spiderman. Spiderman olmadı.
Spiderman, Spiderman. Spiderman yaptım ben.
Ben daha yapamadım.
Geçtim.
Spiderman. Sen git önden. Bu mu? Bu.
Ya geldi. Tamam ben.
Diğerleri de mi oluyor? Bunda bir şey yok.
Dur.
Hep ortadaymış arkadaşlar.
Ay nasıl bir
Hadi. Ben geçtim, sen de geçtin. Ya Aliş beni bekle.
Ay. Sen geçemiyor musun? Çok kolay.
Kardeşimden şu anda çok kolay yılları alıyorum. Hop. Gidiyordum vallahi.
Abi ya ben
Daha yarısını bile bitirmemişiz ya. Daha çeyreğini bitirmişiz.
Abi sen senin yüzünden şeylerini
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Ben gidiyorum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü. Ay. Gidiyordum, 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 gidiyordum. Yürüyerek geçebiliyoruz bak. Yürüyerek geçebiliyor musun?
Gidelim.
Hop gidelim. Hop kaynanaya gidelim.
Hadi hadi. Hadi. Hop.
Çup.
Zıp.
Çup. Burası.
Hadi. Çap. Beni bekle.
Yanlış yöne gidiyorum ya.
Ne anıcı bulacı?
Aliş beni bekle.
Buraya da geçeyim dedim.
Ya!
Bekliyorum burada.
Geçtin mi? Ya senin yüzünden yeniliyorum şu anda.
Ben geçeyim.
Ya. Sen niye geçtin ki bölümü beni beklemiyorsun?
Burası çok kolay. Şöyle ben oldum lan.
Hadi. Ben geçtim, hadi sen de sıra.
Burası çok zormuş. Çok, çok. Ben buradan yürüyerek geçerim ki. Burayı geçerim ama burayı da açacağım.
Ben hiç yürüyerek geçmeye uğraşmadım.
Ben cıp cıp cıplarım. Geçer zaman cıplarım. Hep cıplayarak bastım ha. Bunu değilmiş la.
Maviye demeyecekmişiz. E basit o zaman.
Aynen. Ben ya cıplayamadım. Arkadaşlar ben ölüyorum.
Şu anda Aliş'i izliyorsunuz.
Ya.
Aliş. Hadi. Ya pembeden pembe atlamaya çalışma.
<laughs> Benim yolum karıştı. Benim yolum karıştı. Karışma benim yolum. Umucum. Tap. Taktik, taktik, taktik. Taktik. Hayır, çok zor. Bana her yer zor geliyor. Burası kolay ama burası buralara değmeden. Buralara değmeden geçiyorum.
Aşağıda mavileri değeceğiz.
Uy burası biraz zormuş ha.
Aynen biraz karışık geldi.
Annem buna da. Burası biraz çok karışık.
Şuraya ben tepimi alayım da. Hadi Aliş. Seni izliyoruz.
Ya neden burası çok.
Hadi.
Ya.
İnsan böyle düşer mi ya?
Ya.
Hadi ölme çalış, Aliş gelene kadar öleceğiz.
<laughs>
Aliş gelene kadar ölüyoruz.
Tik İyi atayım. Gelsene. Gel atayım. Ben altımı Hayır, ben altımı edeceğim.
Şu anda beni izliyorsun. Tövbe tövbe.
Geldi benim.
Tamam, sen daha bunu yap gel. Arkadaşlar, şu anda beni izliyorsunuz. Aliş izlemiyorsunuz. Ay durun ya, dur geçemedim. Aliş'in telefonundan geçeceğim. Beni görün diye ben çıkıyorum. Şu anda Aliş'in telefonunu aldım. Aliş'in telefonundan oynuyorum şu anda. Hah, gidiyordum. <laughs> Abi tut elimi. Kendi elimi. Oo tamam. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna durun. Açayım. Bu videonun burada sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.